Birbirimize bakacağız. Birbirimizi kucaklayacağız. Başardık diyeceğiz. Başardık. Ve gerçekten başardık. Hakkınızı helal edin dostlarım. Hadi bismillah. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleket gibi diyerek memleketimizin halini, ahvalini anlatmaya devam ediyoruz. Dün yayınladığımız videoda Meral Akşener'in yüzü asıktı. 3 günlük kriz aşılmıştı. Altılı masadaki muhalefet liderleri bir araya geldiler ve yeniden bir arada fotoğraf verdiler ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı artık resmileşmiş oldu, hem de meşrulaşmış oldu. Bu defa Meral Akşener imzasını tam olarak attı. Her ne kadar yüzü asık olsa da, morali bozuk olsa da, istediği gibi olmamış olsa da sonuç imzasını attı ve artık bu işten dönüş yok. Belki bir husus daha var, onu videonun ilerleyen sürecinde konuşacağız. Ama geldiğimiz noktada Meral Akşener çok yıprandı. Yüzünden de anlaşıldığı üzere istediğini alamadı. Onun hesapları partisini birinci parti yapmaktı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerine geçmekti. Ancak şartlar ve koşullar öyle gelişti ki o planlarını uygulayamadı. Evet, Devlet Bahçeli'nin de bu arada çok ilginç bir yorumu var. Satan yine satar diyor. Şuradan başlamak istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun son kürsü konuşmasında meclisteki grup toplantısında yol arkadaşları olan, bundan sonra öyle söyleyeceğim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yol arkadaşları olan diğer liderlere düzdüğü methiyelerle ilgili. Özellikle Meral Akşener'den bahsederken bazen ülkücü damarı tutar dedi ama yol yürümekten memnun olduğunu ve teşekkürlerini iletti. Küçük bir sitem olsa da konuşmasında Meral Akşener'in de gönlünü almaya, onu onore etmeye çalıştı. Ancak Meral Akşener bu süreçte çok şey kaybetti. Temel Karamollaoğlu için bilge dedi. Bunlar aslında çok tartışılacak şeyler. Sivas var, Madımak var, daha pek çok şey var söylenmesi gereken ama bugün bunu söylemeyeceğim. Yalnız en çok ama en çok, en çok tuhafıma giden iki şey var. Babacan ve Davutoğlu hakkında söyledikleri. Kemal Kılıçdaroğlu Ali Babacan hakkında neredeyse ekonomi uzmanı, memleketi kurtaracak bir lider gibi bahsederken şaşkınlıkla izledim. Fakirden vergi alıp zenginden vergi almamayı örgütleyen, aslında neoliberalist bir kafayla hareket eden ve bu ülkedeki özelleştirmelerin altında imzası olan, bu yağmayı seyreden bu adam ekonomik olarak Türkiye'yi nasıl kurtaracak? Nasıl kurtarmış? Ne yapmış? Diyorlar ki bizim zamanımızda en çok milli gelirin yükseldiği zamandı. E kardeşim, o kadar çok sattınız ki o gün için para vardı, milli gelir yükselmiş gözüküyordu. Şimdi niye yok? Siz atmadınız mı bu temelleri? Kurumlar vergisini siz düşürmediniz mi? Zenginden, fabrikatörden, bankadan, bankalardan, hele ki bunların hepsi yabancıların eline geçtiği halde vergi almamayı siz önermediniz mi? Önce Kemal Derviş, sonra Ali Babacan. Bu memleketin işini bitiren bu adamların, bu özelleştirme adı altında bu ülkeyi yağmalattıranların başında gelmiyor mu bunlar? Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun da çıkıp böyle kahraman gibi onu tanıtması vallahi beni şaşırttı doğrusu. Hem de bir de 20 milletvekili almış. Bu arada tabii koltukları kabarıyor Ali Babacan'ın, koltukları kabarıyor Davutoğlu'nun. Ali Babacan sanki masada yaptıklarından dolayı aferin bekleyen bir onbaşı gibi komutanının yüzüne bakar gibi bakıyor ve bir aferin bekliyor. Çünkü Akşener'i sattı. Akşener'in de biraz o yüzden asıktı tabii. Davutoğlu'na gelince, Davutoğlu stratejik derinliğin kahramanı. Siz onu o kadar methediyorsunuz ama daha önce Suriye politikaları yüzünden demediğiniz kalmadı. Türbeyi bile sırtlayıp geri getirdiler diyen siz değil miydiniz? Bu uçağı kim düşürdü diyen siz değil miydiniz? Yani onu bu kadar methede methede yere göğe sığdıramamanızın anlamı nedir? Hem de grup toplantısında hem de Cumhuriyet Halk Partililerin içerisinde onu bu kadar methetmenize ne gerek var? Bu millet Davutoğlu'nu çok böyle çok sizin gördüğünüz gibi görse zaten onu Cumhurbaşkanı yapardı. Erdoğan bile onu başbakanlıktan azletti. Suriye bugün onun eseri değil mi? Suriye'deki IŞİD'çilere bir avuç sinirli genç demedi mi? Bugün Suriye'de bu kadar insan öldüyse, bu kadar tecavüzler yaşandıysa, Suriye hala toparlanamadıysa, Şam'da Cuma namazı kılmaya giderken oradaki bizim türbeyi de sırtına alıp kaçanlar bunlar değil mi arkadaşlar? Bunları bu kadar övmeye, yüceltmeye ne gerek var yahu? Dün başka şey söyleniyordu haklarında, bugün başka bir şey söyleniyor. Yani benimkisi olsun da ne yaparsa yapsın doğru olsun. Böyle şey olur mu? Karşı taraftayken suçlu, yanınıza gelince suçsuz mu oldu? Suriye'de ölen insanların, bugün Türkiye'ye gelen bu kadar mültecinin sebebi kim? Davutoğlu aklı değil mi kardeşim? Halen siz onu yere göğe sığdıramıyorsunuz. Buna bir anlam veremiyorum ama şunu iyi bilin. Bugün Kılıçdaroğlu olarak Akşener'de yaşadığınız hayal kırıklığını yarın Davutoğlu ve Babacan da kat be kat yaşayacaksınız. Soldan, sosyalistlerden kaçıp milliyetçi, muhafazakar ve liberal bir masa oluşturarak bu ülke kurtulmaz elbette. Bu memleket bu hale bu adamlarla geldi. Bu adamlar sayesinde geldi. Onlara methiyeler düzmeye, onlara madalya vermeye gerek yok. 20'şer tane vekil verdiniz ve inanın yarın, tekrar söylüyorum, Akşener'de gördüğünüzün belki 10 katını bunlardan göreceksiniz. Ve bu memlekete çok pahalıya mal olacak bu adamlara bu milletvekillerini vermeniz. Tabii bu milletvekilleri bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin sırtına yüklenecek 54 tane vekil Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi öz evlatlarından değil, Ali Babacan'ın, ve Davutoğlu'nun ve Temel Karamollaoğlu'nun ve Gültekin Uysal'ın ekiplerinden olacaklar. Akşener'in yüzünün asık olmasının en büyük sebebi bir, bütün hayalleri ve planları suya düştü. Yani bu yaşanılan 3 günde attığı adım ona şunu gösterdi ki muhalefet de birlikte var olduğu sürece vardı bugüne kadar ve o yüzden büyüdü. Umut vaat etti ve bu büyümenin önünü masadan kalkmasıyla kesmiş oldu. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nden pek çok oy da ona kaymıştı. Bu oylar geri geldi. %5 civarında Meral Akşener'in oy kaybı oldu. Özgüveni çok yüksekti Meral Akşener'in ama şu anda yüzündeki ifade mağlup olmuş bir komutan ifadesi. Apoletleri sökülmüş oldu ve aynı zamanda da bir bozguncu damgasını yediği için kamuoyunda hayal ettiği birinci parti olmak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerini almak gibi bir durum artık ortadan kalktı. Tabii bundan sonra ne yapacağına da çok bağlı. Kemal Bey'in ne yapacağına da çok bağlı. Onu da öngörülü olarak bir hesaplamak lazım. Şimdi herkes tabii bugüne kadar bu oy yükselişinin, memleketin durumunun, ondan sonra bu kötü gidişatın kurtuluşu olarak kendisini görüyor altılı masa, ancak bu altılı masanın yarın öbür gün HDP ile buluşmak zorunda kalacağını da unutmayalım. Zaten olması gereken bu. Ama Cumhur İttifakı ama Millet İttifakı hangisi olursa olsun iktidara gelebilmek için HDP oylarına ihtiyacı var. Meral Akşener Iğdır'da bir konuşma yapmıştı. O dönem seçim dönemiydi ve o dönemde demişti ki HDP kazanacağına AKP kazansın. Ve bu tüm yurtta bir infial yaratmıştı. Hala unutulmadı bu sözler ve o seçimde HDP İYİ Parti'nin aday çıkarttığı her yerde aday çıkarttı. Bu süreçte böyle bir tavır koymaları, yanlış hesap yapmaları veya zafer sarhoşu olmaları nedeniyle Meral Akşener'in yüzü işte bu halde, mağlup bir generalin yüzü gibi. Yerleri süpürüyor, morali çok bozuk ve nasıl toparlayacağım diye düşünüyor. Bu akşam da Fatih Altaylı'nın bir programına katılacak. Orada daha iyi anlayacağız ilerleyen süreçte ne yapacağını. Ancak şunu söylemek gerekir. Bundan sonra artık kendisini parti içerisinde güçlendirip ve kamuoyunda kaybettiği itibarını, insanların ona olan inancını tekrar kazanmak için çabalayacağı anlaşılıyor. Esas önümüzde yeni bir problem çıkar mı? Yeni bir sorun çıkar mı? Cumhuriyet Halk Partisi HDP ile bir araya gelmek zorunda. Birinci turda HDP aday çıkartmazsa birinci turda Millet İttifakı'nın seçimi kazanma şansı var. Bu organizasyonlar yapılırken Altılı Masa'nın elbette HDP ile bir ilişki içerisine girmesi gerekecek. Şimdi Meral Akşener bu ilişkiler kurulurken benim kırmızı çizgim HDP deyip de yine bozgunculuk yaparsa ne olacak? Esas mesele burada. Umarız yine aynı hataya düşmez. Çünkü ister Millet İttifakı olsun, ister Cumhur İttifakı olsun, HDP'nin oylarına ihtiyaçları var. Ve bunu kim alırsa, eğer normal bir seçim olursa seçimi kazanacak. Bu gün gibi aşikar.
Zaten başından beri söylüyoruz. Masaya da gerek yoktu. Bu insanları hiç kimseyi dışlamaya gerek yoktu. Toplumsal refleks kendini İstanbul seçimlerinde göstermişti. Ne gerek vardı masaya? Ne gerek vardı bu kadar kavgaya? Ne gerek vardı Deva ve Gelecek Partisi'ne bu kadar vekil vermeye? İşte bütün bunlar tartışılır. Bir de çıkıp onları Kemal Bey'in övmesi şahsen benim hiç hoşuma gitmedi. Suriye'de yaşananların, ölümlerin müsebbibi Davutoğlu'nu bu şekilde övmesi hoşuma gitmedi doğrusu yani. Akşener yarın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Anıtkabir'e çıkarak bir gövde gösterisi yapmayı planlıyor. Bakalım göreceğiz. Bu akşam vereceği mesajlar önemli. Bundan sonraki süreç önemli. Bundan sonra masada ne yapacak, geri planda mı kalacak, partisini güçlendirip birinci parti yaparak parlamenter sisteme geçileceği döneme mi hazırlanacak? Evet sevgili izleyiciler, Akşener'in masada yaşadıkları ve yaşattıkları aslında çok önemli. Bu ülkenin bu kadar sorunu varken, bu kadar derdi varken bu tür şeyleri böyle büyüterek, sorunlar çıkartarak sorunlar çözülmez elbette. Bu memleket böyle kurtulur mu bilmem ama gerçekten neoliberalizmi bu ülke topraklarından def etmek gerekiyor. Emperyalizmin bir sömürgesi olmaktansa tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve bu cumhuriyette yoksul da yaşamaya razıyız. Yeter ki bağımsız olalım, yeter ki topraklarımızda özgür olalım. Yeter ki küresel sermayenin, yabancı sermayenin bekçisi ve onun hizmetkarı olmayalım. Bizim derdimiz budur. Ali Babacan ve Davutoğlu gibi adamlarla da bu işler konuşulmaz bile. Bu işleri onlarla tartışamazsınız bile. Çünkü onlar zaten küresel sermaye ne derse onu yapacaklar. Ne isterse onu yapacaklar. Geçmişte böyleydiler, gelecekte de böyle olacaklar. Onlara 20'şer tane vekil verildi ya, vallahi içim yanıyor. Akşener'in bundan sonraki sürecini nasıl yöneteceğini aşağı yukarı tahmin ediyoruz. Ancak bu yüz ifadesini Türkiye unutmayacak. Bu yüz ifadesini hiç kimse unutmayacak. Hatta kendisi de unutmayacak. İçinde bulunduğu ruh hali bu. Savaş kaybetmiş bir komutan ve şimdi yeniden hırsla saldıracak. Yarın Anıtkabir'den başlıyor Meral Akşener. Bakalım yarın ne yapacak? Kaç kadınla Anıtkabir'e çıkacak? İzleyip göreceğiz. Hoşça kalın, dostça kalın.